Nisan ayının son haftası Dünya Aşı Haftası. Özellikle beş yaş altındaki çocuklar, aşıları eksik olan çocuklar ve bireyler ve ihtiyaç duyan yetişkinler dahil herkesin aşı olma seferberliği ayı.
Aşı haftasının amacı toplumda aşı bilincini arttırmak ve aşıyla önlenebilir hastalıklara karşı koruyucu sağlık anlayışını yaygınlaştırmak. Uzmanlara göre düzenli aşılama sayesinde bulaşıcı hastalıklar hem kontrol altına alınıyor hem de toplumda bağışıklık duvarı oluşturuluyor.
Aşısız birey sadece kendi için değil, toplum için de tehlikelidir. Unutmayalım, aşı ile birçok ölümcül hastalık ortadan kalkmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında, yetmiş yedi yılından beri ölümcül çiçek hastalığı görülmemektedir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri ülkemizde çocuk felci yani poliomiyelit görülmemektedir. iki bin dokuz yılından beri de ülkemizde yeni doğan tetanozu görülmemektedir.
Aşıların taşınma, saklanma ve uygulama süreçleri sağlık standartlarına uygun olarak gerçekleştiriliyor. Bu da aşıların güvenilirliğini ortaya koyuyor. Geliştirilen her aşı uzun süren bilimsel çalışmalar ve testlerden geçerek halk sağlığına sunuluyor.
Aşıların taşınımı yani güvenli olarak nakledilmesi aşı takip sistemiyle yani kontrollü soğuk zincirde olduğu için aşılar taşınım ve kullanım itibariyle son derece güvenlidirler. Aşılar altı bileşik aşıdan oluşmaktadır günümüzde çocuklar için. Bunlar difteri, boğmaca, tetanos, e, inaktive polio aşısı, hemofilus influenza B ve hepatit B aşısı ve e, hemofilus influenza B aşısı olmak üzere altı değişik aşıdan bir karma yapılmış tek bir enjektörle, enjeksiyonla çocuklarımız aşılanmaktadır.
Aşının bireyleri sadece hastalıklardan korumadığını, aynı zamanda salgınların önüne geçtiği de uzmanlarca vurgulanıyor. Aşı sadece bireyin değil, toplumun da sağlığını güvence altına alıyor. Çocukluktan itibaren uygulanan aşı takvimi birçok hastalığın yayılmasını engelleyerek ciddi sağlık sorunlarının önüne geçiyor.
Çocuklarımızı aşılatmaktan asla kaçınmayalım. Aşı reddi, aşıyı istememe gibi bir durum hem kendi çocuklarımızı hem de toplumu tehlikeye atar. Bunu hiç unutmayalım. Riskli yetişkinler, gebeler de mutlaka hekimlerine danışarak aşı olsunlar. Aşı toplumun sağlığının sigortasıdır. Bunu hiç unutmayalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.